Ne var burada böyle lezzetli? Dondurma. Süper. Ben mısır yiyeceğim. Kaçılın, şimdi benim sıram. Böyle gitse her şeyi yiyeceksin. Ne oldu? Yeni bir challenge'deyiz galiba. Umarım hiç olmazsa şimdi yiyebileceğim. Fakat yavaş yemek de zor olacak. Neyse ki hızlı yemekle başaracağım. Hadi kızlar.
Aha.
Bu burger bayağı iyi görünüyor. Tamam, ağız tadıyla yemeğe deneyeyim. Suzy, çok yavaşsın. Düşünüyor musun? Böyle gitse hiçbir zaman bitmeyeceksin. Tamam ya, yardım edeyim. Artıkları alayım. Yeni tadına varmıştım. Kalanı nerede? Mary, kesin senin haylazlığın. Ben sadece sana yardım etmek istedim. Pardon, vaktim yok. Kocaman leziz burgerim beni bekliyor. Beni de. Bir kola şişesi de. Bakın, şimdi ben burger yemek hızında dünyayı kuracağım. Böyle bir şey beklemiyordum Kate'den. Bitti. Üstünden kola içmek kaldı. Muhteşem bir tat. Oley! Sonunda şansım getirdi. Hızlı yiyeceğim. Ama ben kaplumbağa gibi.
Oh.
Oh hayır, pis kokulu balık.
Ew.
Çok iğrenç. Hiç bu hızda yiyemem şunu. Ve çok pis. Sanki tutkal sürmüş. Hayır, yapamıyorum. Çekin önümden şunu.
No.
Kusacağım şimdi. Neden bu böyle büyük? Aman tanrım. Mary, nasıl yapıyorsun şunu?
What?
Çok da kötü değilsin. Uzmandan öğrenin. Korkarım sendeki gibi olmayacak. O zaman bir kokteyl yapalım. Balığı blender'a atalım ve karıştıralım.
İşte bitti. Bu güzel kokulu içkiyi birkaç saniye içeceksin.
Mm.
Çok leziz, buyur.
No.
Ama ben istemiyorum. Baksana, hoşuna bile gitti. Hiç de bile. Ve neredeyse boğuluyordum. Oluyor bazen. Yeni ikram için hazırım.
Wow.
İyi ki tez yiyebilirim. Orta hızda kötü değil. Çok yavaş, hiç beğenmedim.
No. Mm-mm.
Acele etmemeye öneriyorum. Ne istiyorsun Mary? Hadi tüm çipsleri bir tabağa koyalım. Şunu atalım. Geri kalanını koyalım. Bir şeyler eksik.
No. Wow.
Neden yaptın bunu?
Mm.
İşte bu yüzden. Ağzınızı iyice açın ve zevk alın.
Ah.
Ama benim çipslerimden bana düşmedi hiç. Sonunda bir dilim olsa da tattım.
No.
Yavaş ya. Tutamıyorum. Aa! Galiba kimse çips çığının altında kaldı. Ben beğendim. Yuhu! Yine tez yiyebilirim. Uf ya, yine bir şey yok. Niye ki? Yeni bir yemek geldi. Soslu makarna. Orta hızda yemeye çalışacağım. Bitti. İstemiyorum artık. Neden başlayayım acaba? Tamam. Burrito yapayım.
Mm.
Böyle yemek daha rahat. Görgüsüzlük.
Ooh.
Çok güzel. Kate, şimdi senin sıran. Hadi bakalım, galiba uzun olacak. Vay, nasıl uzun bir makarna. Acaba nereye gidiyor? Bu kim? Kate mi? Anlamıyorum, nasıl buraya geldi? Ben de anlamadım. Kate, ne yapıyorsun burada? Pardon, makarnamı yemeliyim.
Ha.
Sormadan girmek medeniyetsizliktir.
What?
Biraz kaldı. Sonu nerede bunun?
Oh hayır, bu bir çöplük. Mary bu pisliği bana yaptı. Şimdi göreceksin. Çöplükten makarna çok komik. Sen de tat bakalım. Vay be, galiba Kate gerçekten kızdı. Afiyet olsun.
Oh.
Sonunda hızlı yiyebileceğim. Vay be, pasta geldi. Çok leziz görünüyor. Ben başlıyorum. Çok güzel. Nutkum tutuldu. Baksana, ben de istedim. Bekle biraz, önce ben. İnan bana, birkaç saniyeye bitirebilirim bu pastanı. Her zaman tatlıların içinde yüzmek istiyordum. İştaha bak sen ya.
Oh.
Kate'in böyle tatlı seven olduğunu bilmiyordum. Ne bakıyorsunuz? Ben iyiyim. Bitirdin galiba. O zaman ben başlıyorum. Yavaş yavaş kremanı deneyeyim. Biraz daha. Şimdi biz sana yardım edeceğiz. Hızlıca bitirmeye.
Oh.
Ey, pastam nereye gitti? Çok yavaş yiyordun. Yardım gerekiyordu.
Mm-mm.
Bir de kendinize arkadaş diyorsunuz. Sonunda hızlı yiyebileceğim.
Mm.
Hepinizi öteceğim.
Oh.
Yine ben salyangoz gibi yiyeceğim. Hayır ya, brokoli.
Oh.
Tamam, tadalım bakalım. İğrenç. Galiba Suzy beğenmedim. Sanırım ben de sevmezdim bunu.
Okay.
Neyse, yavaş yavaş ısırım. Belki daha kolay olur. Böyle gitse 100 yıl doğrayacaksın şunu.
Ew.
Korkmayın, sabırlıyım. Baksanıza nasıl güzel oldu. Şimdi biraz sos ekleyeyim.
Bu gerçek bir aşçılık mucizesi. Güzel, leziz ve sağlamlı. Denemek zamanı.
Mhm.
Güzel demekle acele ettim. Bu iğrenç bir şey. Çabuk sos lazım bana. Şimdi ben de korktum denemeye.
Mhm.
Bence brokolinin parçalara bölsem daha kolay olacak.
Mhm.
Elektrik süpürgesi gibiyim. Yolumda ne varsa süpürüyorum. Ay! Galiba tıklandı. Pardon, bilmeden oldu. İyi olmadı sanırım. Bugün şans benim tarafımda.
Hmm.
Bakacağız.
Mm.
Anlamıyorum. Güller neyimize? Ben de. İğne gibi. Tadalım.
Okay.
Emin değilim ki beğeneceğim. Ama neyse. İğrenç. Doydum, teşekkürler. Senden sonra denemek istemedim. Daha da yapsam ne olur acaba? Bakalım ne alındı? Brr, bu da kötü. Ama bence güzel el kreması oldu. Şimdi yüzüme de yakalım biraz. Galiba derim yumuşaldı. Ben ne yapayım? Uf, tamam. Oldu olmadı. Deneyeyim. Vay be. Susie'nin çelik gibi sinirleri var. Ve dişleri. Yapamıyorum artık. Gerek yemezdim şunları.
Ooh.
Ama çok şirin resim oldu. Tamam, iyi galiba. Pizza. Sevdim bu turu. Sana birazcık düşmüş. Ama bende bir pizza daha var. Abartma Zak. Şuraya baksana. Tamam. İştahım açıldı resmen. Zak, bıçağı bana ver. Hayır, benim. Tamam, böyle de yaparım. Rulo pasta gibi. Böylesini gördünüz mü? Çok leziz. Evet, bitti. Şimdi ben. Bu kez bıçak kesin gerekiyor.
Ama kesmiyor. İyi ki yanında testere taşıyorum. Korkutucusun. Sakin olun ya. Sadece pizzanı kestim. Aman tanrım, İtalya'dan bir sanat eseri resmen. Bakalım şimdi. Bıçak bana gerekmiyor. Böyle yiyeceğim.
What?
Gerçekten çok leziz. Haklıydınız. Doydum. Böyle karınla hiçbir kapıdan geçemeyeceksin. Bir kurabiye çok az. Anlaşılmayan bir şeyden daha iyi. Haklısın. Deneyeyim bari. Beklenilen leziz tat. O zaman çok tatlı rengarenk Oreo'mu da seveceksin. Bence süt lazım. Çok şirin. İçecek gerekiyor.
Yeah.
İdeal bir ikili. Bunun içinde ne olduğunu öğrenmek zamanı.
Hmm.
Ses gelmiyor galiba. Şimdi bakacağız. Vay be, kocaman kurabiye. Nasıl o kutuya girdi? Hiç görmedim böyle bir şey.
Hmm.
Hepsini tatmalıyım. Sevdim ya, bayağı iyi. Anlamıyorum. Neden sizde sakız var ama bende hiçbir şey yok? Baksana bende çok ama çok az. Pardon, bu kez ben şanslıyım. Evet, kesin. Tamam ya, bir tanesini çiğneyim. Ben öyle çabuk bitiremem. Vay be, çok leziz. Yine istiyorum. Sakızdan balon zamanı. Çok güzel oldu. Uçuyor. Ben ne yapayım? Belki sakız bir yerlerde saklı. İşte burada. Sonunda şans bana güldü. Çabuk şunu denemeliyim. Hıza bak sen. Kocaman balon görmeye hazır olun.
Durasın belki. İstersen yardım edeyim. Of ya, şimdi sakız içindeyim.
Huh?
Herkeste bir sosisli sandviç. Garip. Bu ne? Hardal mı? Şimdi öğreneceğiz. İlk denemeye hazırım. Bol şans dileyin. Bayağı leziz. Yanında su olsa daha iyi olur.
Hmm. Mm.
Şimdi siz. Tamam ama biraz sos ekleyeyim. Çok acı değilse fazla koyayım. Umarım abartmadım. Hayır ya. Galiba hata yaptım. Oh be. Böylesi daha iyi. Senin sıran Zak. Açıkçası biraz korkuttunuz beni. Ama neyse. Maksimum sos eklemek zorundayım. Yanmasam bari. Yardım edin. Bekle bekle. Bende yangın söndürücüsü var. Sağ ol Emma. Hayatımı kurtardın. Bir şey değil. Jelibon gözüne benziyor. Evet, onlar zaten. Baksanıza nasıl da çok. Sizce bana kırmızı göz yakıştı mı? Tam isabet. Korsana benziyor muyum?
Huh?
Bence evet. Ben korsan Emma, kırmızı göz. Bu delilikler iştahımı açtı. Evet, görev tamamlandı. Göz bandına ihtiyacım yok. Benim de güç toplamak zamanım geldi. Tam isabet Zak. Tabii ya. İyi nişancılık güçlü tarafımdır. Ve sonunda bir ilginç numara.
Oldu. İki göz bir anda yakaladım. Senin gibi yapabileceğimi sanmıyorum ama benim başka bir planım var. Seve seve sana yardım edebilirim. İyice ağzını aç ve jelibonları yakala. Zak, doğru düzgün atsana. İsabetin hani nerede? Seni üzmek istemiyorum ama bir şeyler yolunda değil. Çok güzel pankekler. Çok iyi kızarmış üstleri. Maalesef ben tadabilmeyeceğim. Üzülme Emma. Biz nasıl yediğimize bakabilirsin. Hadi bakalım. Krem şanti tam yerine. Kesin öyledir ama bende daha iyi bir şeyler var. Çikolata sosu.
Okay.
Süper bir fikir. Şimdi yardım edeyim sana. Haklıydım, mükemmeller. Belki başka bir sosu da seveceksin. Mesela acı sos. Nerede benim son pankekim? Severek bitireyim. Çok acı. Dilim yanıyor. Bu ne? Galiba şans bana döndü. Geleceğine inanıyordum. Zak, kremanı versene. Buyur canım. Sağ ol. Zak, yine gerekiyor. Galiba benim iyiliğimi kullanıyorsun. Sana biraz ders vermenin zamanı. Acaba tıraş köpüğünü beğenecek misin? Teşekkürler Zak. Çok iyi arkadaşsın. Tüh, iğrenç ya. Tüh, sevmediğine üzüldüm. Tik tak. Çok iyi. Evet. Bir sürü şeker daha iyi. Hadi tadalım.
Huh?
Ama bende sadece bir şeker var. Güzel ama çok az. İyi ki bende bir tane değil. Vay be, farklı tatlar var. Hepsini birden deneyeyim. İyi fikir. Ben de sizden daha çok. O yüzden çekilin. Bana çok yer gerekiyor.
Nasıl rengarenk parlak renkler. Baya güzel görünüyor. Dök dök Jess, hadi. Tatmak zamanı. Bakın nasıl yapabilirim. Son şeker. Bitti. Vay be. Elektrik süpürgesi gibisin. Şimdi çok ferahlatıcı nefesim var. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Multido kanalımıza abone ol. Yeni videolar gelmek üzere. Görüşürüz.